Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'da nasıl Fatih'e kasabileceksiniz bundan bahsedeceğim. Çok uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Fatih'e kasmak için öncelikle hangi yerde kasacağınızı belirlemeniz lazım. Dörtlü de mi, eşli de mi yoksa tekli de mi kasacaksınız, bunu belirlemeniz lazım. Yoksa yani yok orada kasayım, yok burada kasayım olmuyor. Mesela ben bu sezon öyle yaptım. Sezonun bir ay olduğunu biliyor, 2 ay olduğunu bilmiyorum sezonun, bir ay olduğunu biliyordum. Zaten biz memleketimize gitmiştik. O yüzden de kasamadım. Sadece dörtlü de asa kasmıştım. Hani hemen ben size rankımı göstereyim. Ben dörtlü arkadaşlar takımda asa kadar kastım. As 1, as 1'e kadar kastım. Sonra da arkadaşlar sezonun ortasında hemen tekliye döndüm. Çünkü teklide Fatih olabiliyorum. Yani şu anda az kaldı. Yani 3 haftadır falan. Hatta 2,5 haftadır teklide bayağı bir ilerledim. Yani şu an as 1,5'dayım. Bugün bir eksi yedim. Sonra o eksiği toplamak için uğraştım. Sıramda görmüş olduğunuz gibi nerede lan? Tekliye gelelim. Sıramda 2368. Hayatta kalma sıramda 1556. Yani yavaş yavaş ilk 500'e girmeye çalışıyorum. Size de nasıl bu sezon Fatih olabileceksiniz bundan bahsedeyim. Yani direkt tekliye dönseniz bile bu sezon Fatih olabilirsiniz arkadaşlar. Hemen tekliye dönün yani. Dörtlüde veya eşlide zorlanıyorsanız direkt tekliye dönün. Fatih'e kasmak istiyorsanız tekliliği tavsiyemdir her zaman. Bunu da zaten kaç aydır söylüyorum. Yani bayağıdır söylüyorum videolarımı izlerseniz. Takımda arkadaşlar güzel bir takımınız varsa kesinlikle Fatih'e kasın. Mesela böyle bir mezarcı gibi bir takımınız veya furiler gibi bir takımınız varsa, yani bir takımınız varsa kasın. Mesela ben dörtlüde bu zamana kadar tek başıma kastım. Yani hiç arkadaşım olmadı. Sadece bu
Allah Allah. <laughs>
takımların puanını hesaplayayım arkadaşlar. 6000, bir dakika, 6199, yani sondan 100 puan çıkardığınız zaman o sizin kesin net Fatih oluşunuzdur yani. Direkt Fatih hatta sıralamayı bile kasabilirsiniz. 100 puan çıkardığınız zaman. Eşli de 4700, tekli de zaten 4574'te Fatih olabilirsiniz arkadaşlar. Yani dediğim gibi tekli. Her zaman tekliye kasın. Ben bu zamana kadar sadece 2 sezon tekliye kastım. Bir bu sezon, bir de sezon 18'de zaten tekliye kastığım zaman Fatih tekliye kasın. Kafanız rahat olsun. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.